Bilinç nedir? Bir makine gerçekten öğrenebilir mi? Zihin sadece beyindeki nöronlardan mı ibarettir yoksa özünde somut olmayan bir kıvılcım var mı? Bunlar yapay zekanın geleceği için önemli sorular. Fakat İngiliz bilgisayar bilimcisi Alan Turing tüm bu soruları daha basit bir soru lehine göz ardı etmeye karar verdi. Bir bilgisayar insan gibi konuşabilir mi? Bu soru yapay zekanın ölçülmesinde meşhur olmuş Turing testi ortaya çıkardı. 1950 tarihli Bilgisayar Makineleri ve Zeka makalesinde Turing şu oyunu önerdi. Bir insan jürinin görünmeyen oyuncularla yazılı bir sohbeti olur ve yanıtlarını değerlendirir. Testi geçmek için bir bilgisayarın sonuçları önemli ölçüde değiştirmeden oyunculardan birinin yerine geçebilmesi gerekir. Başka bir deyişle bir bilgisayarın diyaloğu bir insanınkinden kolayca ayırt edilemezse onun bir akla sahip olduğu kabul edilir. Turing 2000 yılına gelindiğinde 100 MB belleğe sahip makinelerin bu testi kolayca geçebileceğini tahmin ediyordu. Fakat günümüz bilgisayarları bundan çok daha fazla belleğe sahip olsa da çok azı başarılı oldu. Başarılı olanlar da jüri üyelerini kandırmak için ezici işlem gücünü kullanmaktan ziyade farklı yollar bulmaya odaklanmışlardır. Hiçbir zaman gerçek bir teste tabi tutulmamasına rağmen başarı iddiasında bulunan ilk programa Eliza adı verildi. Sadece oldukça kısa ve basit bir kod ile bir psikoloğu taklit ederek, daha fazla konuşmaya teşvik ederek ve kendi sorularını onlara geri yansıtarak birçok insanı yanıltmayı başardı. Başka bir program olan Perry, konuşmayı kendi yeniden programlanmış saplantısına yönlendiren paranoyak bir şizofreniyi taklit ederek zıt yaklaşımı benimsedi. İnsanları kandırmaktaki başarıları testin bir zayıflığını vurguladı. İnsanlar zekayı düzenli olarak birçok şeye bağlarlar. Bunlar aslında zeka değildir. Bununla birlikte Loebner Ödülü gibi yıllık yarışmalar, jürilerin bazı konuşma ortaklarının makine olduğunu önceden bilerek testi daha resmi hale getirdi. Ancak testlerin kalitesi iyileşirken birçok chatbot programcısı Eliza ve Perry'e benzer stratejiler kullandı. 1997'nin galibi Katherine'in, eğer jüri onunla daha sık Bill Clinton hakkında sohbet ederse, şaşırtıcı bir şekilde odaklanmış ve akıllı bir konuşma sürdürebileceğini gözlemlediler. 2014 yılının kazananı Eugene Goostman'a 13 yaşındaki Ukraynalı bir çocuğun kişiliği verildi. Bu yüzden jüri üyeleri sıralı olmayan ve garip gramerini dil ve kültür engelleri olarak yorumladılar. Bu arada Cleverbot gibi diğer programlar en iyi yanıtları belirlemek için gerçek bir konuşmanın devasa veri tabanlarını istatistiksel olarak analiz ederek farklı bir yaklaşım benimsemiştir. Bazıları da zaman içinde kendini daha çok geliştirmek için önceki sohbetlerin geçmişlerini hafızalarında tutmuşlardır.
Ancak Cleverbot'un bireysel tepkileri inanılmaz derecede insan gibi görünse de tutarlı bir kişiliğinin olmaması ve yepyeni konularla baş edememesi onu dandik bir program yapar. Turing'in zamanında kimler bugünün bilgisayarlarının uzay aracı kullanabileceğini, hassas ameliyatları gerçekleştirebileceğini ve büyük denklemleri çözebileceğini tahmin edebilirdi? Fakat bu teknoloji hala çok basit bir diyalog ile mücadele edebilecek miydi? İnsan dili en büyük sözlük tarafından bile yakalanamayan şaşırtıcı derecede karmaşık bir fenomendir. Chatbotlar, "hmm" gibi basit duraklamalar veya doğru cevapları olmayan sorularla şaşırtılabilir. Ya da meyve suyunu buzdolabından çıkardım ve ona verdim. Ama tarihini kontrol etmeyi unuttum gibi basit bir konuşma cümlesi temel bilgi ve sezginin ayrıştırılmasını gerektirir. Bir insan konuşmasını simüle etmenin hafızaya ve işleme gücünü arttırmaktan daha fazlası gerektirdiği ortaya çıkıyor. Ve Turing'in hedefine yaklaştıkça bilinçle ilgili tüm bu büyük soruları ele almak zorunda kalabiliriz.